Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Efe. Bugün size slime yapımını göstereceğim arkadaşlar. Bu slime yapımı çok basit. Şimdi gerekli olan malzemelerimiz, gördüğünüz kırtasiyeden aldığımız slime bu. Bir de toz. Bunun ismi neydi ya? Bir harfle başladı ama unuttum. Evet, şimdi bir de tıraş köpüğü. Şöyle göstereyim, tıraş köpüğü. Evet. Bir adet kase. Şimdi kapağımızı açıyoruz. İçine yavaşça döküyoruz. Bununla yapılacak bir şey yok ama yeter. Evet. Arka parlıyor ama. Şimdi bu ben kaşık alıp geliyorum. Evet. Kaşık alıp geldim. Şimdi ne yapıyorduk? Bir şey yapmıyoruz. Karıştırıyoruz bunu ilk. Sıvı halde şu anda. Şöyle göstereyim. Dökülür ama. Evet. Şimdi tozumuz şey tozu. İsmini unuttum da. Evet. Bunu şöyle azar azar içine atıyoruz. Azar azar. Şimdi şunu kenara çekelim. Çeviriyoruz. Yapışkan oldu gördüğünüz gibi. Şimdi döküyoruz. Hepsini değil ama. Şu anlık dökelim. Gördüğünüz gibi böyle bir şekil aldı. Yapıştı. Şimdi hepsini yavaşça döküyoruz. Hepsini. Sıvı borak, borakstı. Evet, boraks. Sıvı boraksla da yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi böyle bir şekil aldı.
Evet. Böyle oldu değil mi arkadaşlar? Şöyle bir şey oldu. Şöyle. Şimdi yine karıştırıyoruz. Bu arada 3,5 dakikaya yakın olmuş. Şimdi tıraş köpüğümüz var. Fark etmez. Bu arada bitiyor. Az kalmış. Yeter şimdilik. Karıştırıyoruz. Çok değişik bir hal oldu. Şöyle göstereyim. Bu slime'ımız olacak işte. Şimdi kötü gözüküyor ama olacak. Biraz daha tıraş köpüğü. Evet. Şöyle karıştırıyoruz. Boraks lazım. Ama boraksımız bitti. Bu büyüklükte olacak. Bakın. Bu şekilde yaptım. Ama olmadı. Yapamadım düzgün. O kadar da çok eğlenceli olmadı. Şu kenarlıkları da kağıda yapıştı. Kağıda yapıştı. Böyle bu. Şimdi gördüğünüz gibi yapıştı değil mi? Şimdi çeviriyoruz. Bir elleyeceğim. Evet. Olmuş gibi. Ama küçük oldu biraz. Çeviriyoruz. Dökülmesin. Peçete de yanımıza alalım. Vardı döküldü. Çok yapışkan bir madde. Şimdi. Yapışkan oldu değil mi? Çeviriyoruz. Bayağı bir çeviriyoruz. Ben bundan bayağı bir alacağım arkadaşlar. Böyle param biriksin. Şu anda 19-20 TL falan var. 5-6 tane alacağım. Yapacağım. Değişik haller ile birlikte.
Ben bunu karıştırayım arkadaşlar. Ondan sonra geliyorum. Evet arkadaşlar. Bunun içine doldurdum ben sıvı olanları. Sıvı olanlar bunun içinde. Evet. Şimdi ama bakın gördüğünüz gibi biraz sıvı bıraktım. Şöyle göstereyim. Böyle bir şekil aldı arkadaşlar. Evet, böyle kalsın. Ben rahatça görebiliyorum. Size de göstereyim. Böyle bir hal oldu. Bayağı bir karıştıracağız bunu. Şöyle arkaya geleyim, yüzümde gözüksün. Gördüğünüz gibi. Bayağı bir karıştıracağız bunu. Bu arada videomuz 7,5 dakika olmuş. Yakınlaşıyor 7,5'a. Gördüğünüz gibi bayağı bir uzun, yapış yapış güzel oldu. Ele yapışmayacak halde olacak arkadaşlar. Şu anda yapışıyor. Şöyle göstereyim. Evet. Biraz daha tıraş köpüğü sıkalım da kamera tıraş köpüğünü bana düzenleyip. Evet. Bu kadar yeterli. Daha çok yapışkan olması için zaten kırtasiyeci de söyledi bana, tıraş köpüğü sıkabilirsin dedi. Gördüğünüz gibi büyük bir hal aldı. Cıvık cıvık oldu. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Şöyle yapışıyor mu, ele yapışıyor. Bunu bayağı bir şey yapmamız lazım. Boraks lazım biraz. Boraksımız az oldu.
Evet. Şöyle bayağı bir karıştırıyorum. Ama bunu da biraz kötü yaptım galiba. Büyük oldu. Güzel oldu. Ama yapamadım galiba. Şöyle bayağı bir oynayacağım böyle. Öyle ondan sonra geleceğim. Evet arkadaşlar, bayağı bir çevirdim. Ve çok büyük bir değişikliğe uğradı. Yanlış yere oraya bakıyorum. Şuraya bakmam lazım. Evet. Bayağı bir şekil aldı ya. Gerçekten sadece çevirdim. Sadece. Bakın çok büyük bir fark var. Oo, bu çok sert, bu çok yumuşak. Vallahi çok büyük bir fark var. Ağzımı bakın sese bakın. Bir dakika şuraya koyayım. Ama birazcık da yapışkan. Ben de eskiden yapamıyordum. Ama şimdi yapabiliyorum. Böyle içinde oynayayım da daha rahat olur. Elim acıdı vallahi, 10 dakikada yaptım. Videoda 10 dakika olmuş. Hatta 11 dakikaya geldi. Videomuzu yavaş yavaş sonlandıralım. Evet, siz içine biraz daha boraks katabilirsiniz arkadaşlar. Video geriye sarıp tekrar bakabilirsiniz. Bu videomuz bu kadardı. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.